Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Arkadaşlar bugün böyle güler yüzle açıyorum kameramı. Hep öyleydi de bugün ekstradan öyle. Yaklaşık 1000 TL'lik TÜYAP çizgi roman alışverişiyle karşınızdayım. Sonunda şu gördüğünüz The Walking Dead serileri tamamen bitmiş bulunmakta. Marmara galiba 2008'den beri basıyor, 2010'dan beri basıyor. 2010'dan beri basıyorsa 13 yıl ediyor. Yani siz 15 yıl deyin, ne zamandan beri bastığını bilmiyorum. O kadar bir süreden sonra bitirdi seri sonunda. Kuşeleri çok düşmüş gibi göreceksiniz zaten videoda. Ama çok heyecanlıyım. Direkt bu rafımda buraya yerleştireceğim için çok mutluyum. Hiç beklemeden arkadaşlar videomuza geçelim. Aşağıda Instagram'ım var. Bana ulaşmak isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, çizgi romanlar. Burada hemen şöyle kenara bırakıp üstten teker teker, hatta şöyle bırakın direkt görüntü pis olmasın. Aynen şöyle. Teker teker oradan alalım. Bakalım ilk ne gelecek elimize. Gelen ayraçlara bakalım. Neler varmış? Saga. Aman okuyayım, her şeye saga yapıştırın abi. Her şeye saga yapıştırın. Örümceğin Gölgesi. Bunu PlayStation özel olarak istedim. Bana bunu Umut kardeşim, Umut canım, Umut Bayarım bana hediye etti. Bunu da işte standtaki o görevli arkadaş verdi. Buraları izliyor mu bilmiyorum ama selam verelim ona da. Çok teşekkür ederim. Hemen geçelim ciltlere. Evet. Amazing Spider-Man cilt 5 sanırım bu. Bir dakika. Amazing Spider-Man cilt 5. Hemen şöyle bir bakalım. Kondisyonu gaz zaten en iyisilerini seçtim. En güzeli de bu valla. Alıyorsun böyle istediğin gün. Kaç gündür bekletiyorum valla. Şöyle bakalım. İlke Keskin yine çok güzel şeyler yazmıştır eminim. Bir bakalım çizimlerine. Daredevil mı? Onu gördük. O reisi gördük. Bu kim acaba? Bu Çıtır abla. Şunu belirtmem lazım. Çok fena bir boya kokusu, bir tiner kokusu gelmekte burnuma. Bu seri de zaten 1,5-2 yıldır neredeyse devam etmiyor. Enayilik yapıp aldığımın farkındayım. Muhtemelen bir yıl daha gelmez bu. Ama yapacak bir şey yok. Aldık. Fuarda ucuz gelmişken aldım. Şunu kenara alalım. Bakalım burada ne var? Evet, burada kapkalın bir ciltle, yani şöyle hesap edin. Amazing Spider-Man cilt 4'ümüz burada. Acaba İlki Keskin buralarda ne yazdı? Tulgan Köksal diye biriyle yazmış. Muhtemelen hani geç getirdik falan filan mevzularına girmişlerdir diye düşünüyorum. Çizimler bunun daha güzel bir önceki kitaba göre, çizgi romana göre. Spider-Man'in çizimi daha çok hoşuma gitti. Aa, bir de Venom Suite var. Bir de bunları niye aldım? Şeyin gazıyla çok geldim. Spider-Man 2 ne güzel bir oyun be. Özellikle o son 2,5-3 saati tamamen böyle bir film gibi. Yalnız çok şey kokuyor arkadaşlar ya bu. Tiner çok kokuyor bu. Boya. Her neyse, kondisyonu yine en iyilerinden birisini almaya çalıştım. Hemen bunu da kenara bırakıp elimize bakalım ne gelecek. Ver elimize. Ver elimize. Evet, Venom Rex miydi bunun adı? Evet, Venom Rex. Arkadaşlar biliyorsunuz Spider-Man 2 oyunda Venom da var. Çok hype'landım yani Venom'a karşı. Bunun kondisyonunu abi seçti standtaki ama iyi seçmiş. Gayet hiçbir problem yok. Bunun 3 cildini ben aldım zaten şeyden.
Neydi adı bunun? Amazon'dan. Uf, oğlum çizimleri çok iyi ya. Aa, şeye benziyor. Steam'deki Pumpkin diye, Pumpkin Jack miydi? Ona benziyor. Çok güzel çizimleri var. Çok uygun aldım. Üçünü galiba 300 liraya mı aldım? 290 liraya mı aldım? Vallahi hatırlamıyorum. O civarlar ama yani böyle Edesa'dan böyle bir 80 liraya daha uyguna geldi. Çok güzel çizimleri var ya. Venom, yani Venom'u pek açıkçası %100 olarak bilmiyorum. Fakat en güçlü düşmanlarından biri olduğunu biliyorum Spider-Man'in. Spider-Man 2 oyununda da bunu bayağı şey olunca, hype'lanınca direkt aldım. Bir şey söyleyeceğim. Evet, bunun kanatları varmış amına koyayım. Ben bilmiyordum. Yani spoiler vermeyeyim Spider-Man 2 konusunda. Asiktir. Çok güzel panelmiş. Tamam, ben bunu oyun... Ya işte neyse susuyorum. Çok güzelmiş. Ya ben onu oyunda eklediler sadece sanıyordum da değilmiş öyle. Direkt çizgi romanın kendisinde varmış. Güzelmiş. Hemen bunu kenara alalım. Ve geriye ne kaldı? Tabii ki de... Aa evet, ben bunu da almıştım. Arkadaşlar bunu da çok uygun aldım. Edesa'da 160 lira. Marmara'da 170 lira. Fuar'da 120 lira. Amazing Spider-Man cilt 29. Bunu yavaş yavaş toplamaya başladım. Cilt 20'den itibaren hepsini aldım. Sonraki videolarda göreceksiniz. Bunun çizimlerine bakalım. Evet, o iğrenç anime tarzı sevmediğim Spider-Man çizimi burada mevcut. Avengers'ı görüyoruz. Red Hulk mıydı o? Evet. Hiç sevmiyorum bu Peter'ın çizimini. Nereye gitti? Var mı önümüzde tekrar? Yalnız bütün hepsinin olması burada güzel. Sadece Spider-Man değil, bir tık böyle Avengers okuyormuş gibi. Lan buymuş Spider-Man. Ben de başkası sanıyordum. Yok mu burada? Niye böyle bir kıyafet giymiş acaba? Hangi eserde başladı bunu giymeye? 28'de falandır herhalde. Güzelmiş lan. Çizimler güzel de şeyin çizimi kötü buralarda. Peter'ın çizimleri çok kötü oluyor. Peter'ı hiç göremedik daha adam gibi. Spider-Man'i gördük ama Peter'ı ilk sayfalarda gördük. Sevmiyorum abi. O çizim çok kötü. Kim çizdiyse bir daha çizmesin. Aha şu. Şuna bak, vallahi çok kötü ya. Oğlum ben evime alıp bunu beslemem mesela lan. Neyse. Çok uygun aldığım için çok mutluyum bunu. 120 lira yani bu cilt için hiçbir şey. 160 lira, 170 liralara satılıyor. Gitmişken aldım bunu da. Evet, son ciltlere geldik. Daha sayfaya bile eklenmedi. Muhtemelen TÜYAP'tan sonra eklenecek. Bu hangisi? Cilt 32. Arkadaşlar bunu ben açmak istemiyorum çünkü bildiğiniz üzere şeyle çok farklı. Yani film diziye göre çok farklı. Ama şöyle hızlıca bir çizimlerine bakalım. Yine kuşe. Kuşesi çok ince bunun. Bakın. Çok ince bunun kuşesi. Fakat şöyle spoiler yemeden hemen sona gelelim ve bitsin. Çünkü istemiyorum burada spoiler yemek. Son diyor ve bitiyor burada. Çok seviyorum The Walking Dead. Gerçekten çok seviyorum ve bayağı bir kalın cilt. Hemen bunu kenara alalım. Neye gelelim bakalım. Bakalım hangi cilt? Cilt 31. Evet, sırayla koymuş abi bunu poşete.
Şöyle bakalım. Arkadaşlar çizimler çok güzel. Ben fazla detaylı bakmak istemiyorum size. Şu az önce gördüğünüz abi şey, Commonwealth'teki turuncu zırh giyen abimiz. Haberiniz olsun. Bak şu abi. Çok severim kendisini. Ama fazla spoiler yemek istemiyorum. Bu dizide her an herkes ölebilir. O yüzden fazla spoiler yemek istemiyorum kendim için. Size de spoiler vermek istemiyorum. Alan varsa aranızda ki alanların olduğunu biliyorum. Hemen kenara bırakalım. Oh, bu mis gibi kokuyor. Bak Spiderman gibi kokmuyor bu. Muhtemelen boyası yok diye bu. Siyah beyaz diye. Ve Commonwealth'in galiba ilk gözüken kısmı mı acaba bu? Hatırlamıyorum ya. Seriyi de bir unuttum, bir daha başlarım ona ben. Aa, Prenses çok iyi ya. Prenses'i de çok seviyorum. Galiba Commonwealth'e ilk gittikleri kısım. Aynen öyle. Çünkü duvardaki şeyleri gördük burada. Bakın. Fotoğrafları falan gördük. Buralarda aynı şekilde. Tabii hikaye çok farklı buralarda. Normalde bu Commonwealth'e bazı karakterler gitmiyor ama buralarda gitmiş durumda. Şöyle hemen burada da bitirelim. Çok mutluyum. Gerçekten bitti. Acaba İlke Keskin bir şeyler yazmış mı buralarda? Onu merak ettim. Hiçbir şey yazmamış. Genel yayın yönetmeni olarak ama hiçbir şey yazmamış. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Biraz kısa oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videolarımız hız kesmeden devam ediyor. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.